Ayşe Nur podyumda. Hoş geldin Ayşe Nur.
Hoş buldum Öykü Hanım.
Ben bayılıyorum ben senin bu podyumdaki telaşsız yürüme, yürümene.
Elbise zorunluluğu artık.
Ha, onun dışında da böyle sakin sakin tadını çıkara çıkara yürüyorsun. Nereye gidiyorsun?
Ee, kendi doğum günü partimdeyim.
Peki. Evet, Vanya. Vanya.
Nereden başlasam? Aslında ben...
Beğendim ama aslında...
<laughs> Yo, ben seni çok beğendim. Sadece şu an jüri e, bana şey dedi. Yani mesela c- e, Cuma şıklığı için daha bir şıklık görmek istiyorlar bizden. E, çok güzel görünüyorsun ama sen de benim gibi galiba bilmiyorum. Sanki böyle biraz arkadaşlarımızda biraz şey kaldı.
Yani cuma şıklığına uygun değil miyim mi demek istiyorsun?
Ben aslında bana kalsa uygunsun da jüri bana öyle dediği için ben öyle yorum yapıyorum. Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Su.
Selam.
Selam.
E, kendi doğum günün için e, kıyafetini ben birazcık az buldum. Hani hafif buldum ama bu senin tarzın sonuç olarak. Sen böyle gidebilirsin. E, ama elbiseni çok beğendim. Bittiği yeri beğendim, ayakkabılarını beğendim, takını beğendim, çantanı beğendim, saçını beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Okeysin.
Teşekkür ederim.
Sema.
Ben dışarıda da söylemiştim. Ben genel olarak zaten Ayşenur'u beğeniyorum.
Teşekkür.
Ee, yaptığı mesela o makyaj falan artık hani senle bir bütün olmuş. <laughs> Ben çok beğendim.
Çok teşekkür ederim Sema.
Ben. Ben beğendim.
Emel.
Renk o kadar yakışmış ki sana. Makyajınla çok güzel, çok güzel görünüyorsun. Çantayı da tam bulmuşsun.
<laughs>
Tam uyumlu. Arasam bulamazdım böyle bir çanta.
Bulamazsın.
Beğendim ben bir bütün olarak.
Çok teşekkür ederim.
Uygun da buldum.
Ayşegül.
Ben seni beğendim. Çanta, ayakkabı uyumun çok güzel ama kendi doğum günün için ke- hafta içi bile bu kadar abartan birisinin kendi doğum gününe bu kadar sade gideceğini düşünmüyorum. Sadece kendi doğum günü için az buldum.
Teşekkür ederim.
Puanları görelim. Gizem son yorum.
Ben beğendim genel anlamda. Sadece ayakkabılarını düşündüm. Ama e, nerede olduğunu bilmiyorum. Hani kendi doğum günü...
Otel diyelim. Çünkü ben genelde her yıl bir otelin roofunda falan kutluyorum.
Kalın topuklu. Hı hı. Normalde sen daha gösterişli ayakkabılar giymeyi seviyorsun ya.
Şimdi benim e, her zaman doğum günüme ailem ya da erkek arkadaşımın ailesi de hep olduğu için hani oraya bir podyum gibi kullanamıyorum.
Belki doğru. Hı hı.
Orada daha düzgün şeyler giymeye çalışıyorum onlara istinaden.
Hı hı. Gideceğin yeri söylediğin için ayakkabılarını o zaman topuğuna takılmıyorum. Normalde e, belki bir tık daha yüksek isteyebilirdim.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Var mı sorumuz?
Yok, hiç yok Öykü Hanımcığım.
Geçebilirsin.
Çok teşekkürler.
Bol şans.
Hoş geldin Ayşenur.
Hoş buldum İvana Hanımcığım.
Ödevi yaptın, çantayı seçtin. Evet.
Akşam servisten iner inmez ona uygun çanta, ayakkabı bulmak için A V M'ye girdim. Çünkü benim çantalarım buna biraz daha sıcak gold kaldı.
Evet, rengine, ayakkabına çok uyumlu. Ee, şimdi elbise oldukça kadar gösterişli bir elbise. Drapelerden dolayı daha böyle kış havası veriyor. Ee, çiçekler de orada, drapelerde. Beni rahatsız eden olay aksesuarlar. Kolye ve yüzü, şey, küpeler. Orada yıldız fazla geldi bana, çoker olarak. Küpeler de fazla geldi bana. Hatta biraz daha kısa olması lazım bu elbise. Bir şey, bir, bir düz duralım mı? Heh. Uzun boylu olman gerekiyor bu elbise taşımak için. Zor bir elbise. Çok zor seçtim.
Risk almayı severim bilirsin.
Mini olsaydı çok iyi olurdu. Bak mini. Bir kıvırabilir miyiz? Alabilir miyiz yukarıya? Al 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 al. Ya da diz altı, diz altı, diz altı yapalım. Heh, diz altı yapalım. Bak, bambaşka. O zaman tamam. Bu uzunluğu bu elbise ben beğenmedim. Drapelerden dolayı. Dümdüz iniyor ya, böyle özensiz gösteriyor.
Evet. Çok hareketli bir elbise, haklısınız.
Aksesuarlardan dediğim gibi biraz yarışıyor. Elbise de çok bayılmadım. Tekrar havasını komple olarak bakıyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Yani kendine bu çocuk pembesini bile yakıştırmışsın.
Çok teşekkür ederim.
Bravo.
Sarıyla pembeyi çok beğendim. Çok güzel olmuş.
Beğenmenize çok sevindim.
Ee, benim de sevmediğim drapeyi bu kadar büyük parçada görmek. Ee, kesinlikle yukarıya doğru çektiğinde mini sana süper mini nefis olurdu. Ve o senin iddian olurdu. Aslında o Donatella'nın imzası e, bu kadar uzun ve bu kadar kapalı böyle içine sıkışmış gibi kalmışsın. Yani biz senin böyle ışığın bir yerden sızmıyor bu elbisede. Ee, yani ne giysen yakışıyorsun. Sabah uyandığında da aynı aurayla diyorum ya çarşıya pazara sen böyle gidiyorsundur.
<chuckles> Evet.
Ama bu elbise sana alaturka. Tam olarak alaturka. Ama iyi görünüyor musun? Çok iyi görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin Ayşenur.
Hoş buldum Güzide Hanımcığım.
Ayşenur çok yakışmış renk sana.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Zaten ne renk giysen yakışıyor. Çünkü saç rengin, ten rengin
Taşıyor. Yok.
Evet.
eee, ve hep söylüyorum o kadar güzel bir cildin var ki eee, hangi rengi giyersen giy patlatıyorsun o rengi.
Teşekkür ederim.
Işıldıyorsun.
Çok hoşuma gitti.
Ama şöyle yani u- boy olarak ben de bunu mesela çok mini giymeni isterdim. Yani diz altından daha çok daha mini bir elbise olarak giymeni görmek isterdim.
Değil mi?
E, d- Çantayı çok güzel kullanmışsın.
Ya.
Ee, evet, e, bu renk de çok yakışmış ayakkabın, aksesuarların.
Bu çok önemliydi.
Evet, ödev tamamladı.
<chuckles> Bu çok çok önemliydi benim için.
Elbise
<chuckles>
Sen zaten çok iyi bir yarışmacısın, kanıtlanmış bir yarışmacısın.
eksik.
Yani bunda hepimiz hemfikiriz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, çok beğendim.
Benden de size bir kalp. Teşekkür ediyorum.
dört nokta sekiz, toplamda on altı sekiz. Mutlu yıllar. Yerine geçebilirsin Ayşenur.
Teşekkürler.